<laughs> Bilemem, unuturum.
Ben de bunları düşünüyorum.
Mıy mıy yapma, güzel oku da alacaklar.
Atamın arkasından. 10 Kasım sabahı saat 9'u 5 geçe öksüz bıraktın bizi, uçtun ebediyete. Çok sevdiğin milleti gerilerde bıraktın. Artık görmeyeceğiz dilde gezecek adın mahvolan bir milletin. Çalışmanla güldürdün, ağlayan insanların gözyaşını dindirdin. Sizlersiniz milletin ters talihini yenen, sizlersiniz milletin saf kalbine gömülen. Sizi yalnız biz değil, bütün cihan ağladı. Hangi kabir doyacak o tenini sarmağa? Kim kıyıp da koyacak seni kara toprağa? Sen toprakta değil gönülde gömülüsün, bu milletin kalbinde yaşayan bir ölüsün. Alacak ecel tez aldı, öksüz bıraktı bizi. En büyük üzüntüye izindeyiz milletçe, cesur kahraman ata, kabrinde rahat uyu, sana minnettar vatan. Hadi oldu.
İyi, hadi.